Fatma. Tamam, beni duyuyor musun? Fatmacığım. Fatma bize geldiğinde işitme testiyle birlikte çok ileri derecede kaybı olduğunu tespit ettik. Biz yapılan bu uygulamaya göre, bir işitme kaybına göre cihaz uygulaması yaptık burada. Pediatri cihaz uygulaması yapıldı Fatma'ya. Yapılan uygulamada başarılı sonuçlar aldık. Fatma şu an gayet güzel bir şekilde duyuyor. Tabii konuşma yetkisini doğuştan işitme engelli olduğu için konuşma yetkisi yok Fatma'nın. Bundan sonraki süreçler takip edilecek. Rehabilitasyon merkezine gidebilir. Konuşma yetkisini biraz da olsa kazandırabiliriz Fatma'ya. Şu anki amacımız Fatma'nın yaşamını bir şekilde idame ettirebilmesi, güzel bir şekilde. Sesleri duyabilmesi, hayata karışması hem sosyal alanda hem eğitim alanında hayatını devam ettirmesi bizim için önemli. Çocuklarımızın çoğu genelde işitme engelli çocuklarımızda ilk cihazı taktığımızda ya ağlama meydana geliyor ya da çok mutlu oluyorlar, çok sevinçli oluyorlar.
Fatma da çok mutlu olanlardan.
Fatma evet mutlu oldu. Fatma'dan küçük bebeklerde genelde sesleri ilk defa duydukları için bir korkma meydana geliyor. Ama Fatma biraz daha yaş olarak büyük olduğundan dolayı tabii duyma sevincini yaşayacağından dolayı bunu bildiği için gayet mutlu oldu. Onun mutluluğunu gördüğümüzde biz de gayet mutlu olduk. Bizim görevimiz, amacımız zaten işitme engelli hastalarımızın buradan mutlu bir şekilde ayrılması.
Fatma bir vesileyle Körfez ilçede yaşayan Mustafa Demirtaş abimiz vesilesiyle Gölcük'ten bana ulaştı. Çok ileri derecede işitme kaybı olduğu söylendi. Derince Sopalı'daki arkadaşlarımız baktı, olayı teyit etti. Ama düşünebiliyor musunuz, işitebiliyor musunuz ya da görebiliyor musunuz? Evet, bizler görüyoruz, işitiyoruz ve aynı zamanda düşünüyoruz. O zaman bir şey yapmanın vakti gelmişti. Ben bu çocuğumuzu işitmesiyle alakalı ilk gördüğüm zaman yaşadığı mutluluğu görünce inanın çocukla birlikte hepimiz burada ağladık.
Böyle insanlara hayırlı işler işlemeyi, faydalı işlerde bulunmayı çok seviyorum. Bunun bir kardeşi daha var. Bu çocuk Fatma 10 yaşında işitebilecek ama konuşamayacak. Çünkü motor refleksi 6 yaşına kadar konuşmayla alakalı yetiştirilebilir. Fakat Fatma'da biz bunu kaybettik. Bir 3 yaşındaki kız kardeşi hem konuşamıyor hem duyamıyor. İnşallah onun için de fayda vermeyi düşünüyoruz.
Fatma ilk defa duydu biraz önce ve çok sevindi.
Vallahi ben bilmiyorum nasıl teşekkür et. Anladın? Şimdi Fatma çok keyif. Anladın?
Doğuştan hiç duymuyor muydu?
Yok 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 yok. Ben şimdi evet bir defa yok.
İlk defa.
Allah razı olsun Caner abi. Anladın? Allah razı olsun Cemal abi, Mustafa abi. Ben çok keyif bugün.
Mutlu oldunuz.
Ben bugün çok dua. Ben ağlıyorum bas nasıl?
Hı hı. Bundan sonra duyacak artık Fatma.
Evet. Baba.
Anne, anne, Fatma, Fatma,
Anne. Anne.
Fatma, anne, anne. Duyuyor musun? Gel. Baba.
Şu an 1 yaşında, 2 yaşında gibi düşünüyorum. Yeni yeni duymaya başladı.
Fatma, böyle. Bir daha böyle. Yeterli mi? Tamam.
Gel. Gel.
Maske şey yapma istersen.
Fatma. Nasıl? Güzel mi? İyi mi? Duyuyor musun? Fatma. Anne. Anne. Fatma. Tamam, beni duyuyor musun? Fatmacığım.